Puyol, Valdés, Valdés, Di Maria. Yerden hemen kapanıyor Barcelona. Mesut Savunma, sekti, gol! Gol Benzema! El Clasico Real Madrid'in golüyle başlıyor. Müthiş bir başlangıç. El Clasico'da Karim Benzema. Real Madrid bir, Barcelona sıfır. Real Madrid rüzgar gibi başladı. Karim Benzema. La Liga'da sekizinci gol. Bernabeu ayağa kalkıyor. Real Madrid bir, Barcelona sıfır. Valdés müthiş bir hata. Savunma toparlanmaya çalışıyor. Mesut top sekti. Benzema. Karim Benzema. Di Maria. Seken top Mesut ve topu ağlara gönderiyor. Benzema. Maçın hemen başı, her şey değişebilir. Stratejiler, oyuncuların psikolojik yapısı. Ama Xavi, Piqué. Sağında Puyol. Messi. Mesut geldi. Messi gitti. Messi. Şimdi pas. Alexis kaleye baktı. Yerden gol. Barcelona attı. Alexis Barcelona attı. El Clasico'da durum bir bir Alexis. Real Madrid bir, Barcelona bir. Alexis Bernabeu'da beraberlik golünü atıyor. La Liga'da beşinci gol Alexis. Şilili oyuncu golü attı. Messi golü attırdı. Alexis ceza üzerinden köşeye. Barcelona bir bir yakalıyor. Messi çok iyi pas. Alexis yine bireysel başarı. Kaleye bakış, köşeye vuruş. Fabregas. Iniesta. Duvar pası. Topun gelişine son anda uzanıyor. Gol! Gol! Barcelona iki bir önde. Xavi çarpıyor ve ağlara gidiyor. Bernabeu'da Barcelona iki bir önde. Bir kalecinin yaşayacağı en talihsiz an az önce Bernabeu'da yaşandı. Kaleciyi çok etkisiz kılan toplar. Topun gelişine Marcelo. İşte pozisyon. Marcelo uzanıyor Casillas. Ve topun ağlara gidişi. Top Marcelo'ya böyle çarpıyor, böyle gidiyor. elli dördüncü dakika. Bernabeu'da Barcelona önde iki bir. El Clasico'da.
Iniesta. Coentrao baskıya geldi. Iniesta. Messi. Messi Khedira mücadelesi. Alves. Alves çevirdi topu, bir kafa, üçüncü gol. Üçüncü gol Fabregas. Barcelona üç bir önde. El Clasico'da Barcelona üç bir önde. Barcelona taraftarı ayakta. altmış altıncı dakika. Barcelona yine gol diye seviniyor. Fabregas. Çok iyi gelişti atak. Messi. Alves. Fabregas. Coentrao'nun hamlesi. Son hata mücadelesi. Coentrao ve Fabregas, sevinen Fabregas oluyor. Barcelona üç bir önde Bernabeu'da.